Karabağ düşman işgalinden yaklaşık iki yıl önce kurtarılmış sembol şehri Şuşa'da artık azat edilmişti. Sahada kazanılan tarihi zafer artık yazılı kayıtlarda da yer buluyor. Unutmamak, gelecek nesillere de aktarabilmek için başkent Ankara'da Şuşa Yılı münasebetiyle Karabağ'ı anlatan kitaplar tanıtıldı. Zafer bir kez daha kutlandı.
İki devlet bir millet sloganı yankılandı. Marşlar sırt sırta söylendi. Şuşa Yılı münasebetiyle kitap tanıtım etkinliği düzenlendi.
Kitap tanıtımı ve konser etkinliğimize hoş geldiniz.
Karabağ'ın Kara Kitabı ve Selam Azerbaycan eserlerinin tanıtımları Ankara'da yapıldı. Tanıtım günlerinde mekanlar değişse de duygu ve düşünceler ortaktı. Savaşta yitirilen canların hüznü ve zaferin coşku hissi kitaplardan taştı, izleyiciler de duyguları ortak oldu.
Qarabağ bütün Türk dünyasınındır. qırx dörd gün savaş zamanı ürəyi orada olan, Azərbaycan bayrağını qaldıran, zəfərimizə inanan, həm də səksən beş milyonluq Türkiyənindir. Orta Asiyada yaşayan Türk qardaşlarımızındır və Şuşa da Qarabağın ürəyidir.
Tanıtım günlerine konser programları eşlik etti. Müzik dinletileri ve dans gösterileri sahnelendi. Etkinliklere Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Ankara ve Hacı Bayram Veli Üniversiteleri ev sahipliği yaptı. Gençler salonları doldurdu, ilgi büyüktü.
Uzun yılların hasretiydi gerçekten Şuşa'nın özgürlüğü, Karabağ'ın özgürlüğü. Allah'a hamdolsun ki bu özgürlük günlerini yaşadık.
Azerbaycan'ın kahraman ordusunun zaferiyle taçlanan mücadelesinin izlerinin yer aldığı kitaplar büyük ilgi çekti. Etkinlikler konuyla ilgili daha fazla eserin kaleme alınması temennisiyle sona erdi.